Benim acaba? Ağzım mutfakta götürdü bak.
Ağzından
Olabilir.
Evet gözüme geldi. Böyle geldiydi gözüme.
Sarı bu. Bu hangi renk?
Alsın sorun yok.
Sarı.
Lay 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 lay. İstediğiniz müzik var mı? Açabilirim.
Pembe.
Karısızlık başıma vurdu demek. Herhalde aynı. Yani 2025'i 2024 diye görmüşsün olabilir.
Cengiz Kurtoğlu'ndan bir şarkı açın da dinleyelim ya.
Çaylar var mı? Oo, çay içtik bir demlik.
Demek ki olabilir bacanak.
Oradan güzel müzik açacağım.
Karısızlık başına vurmuş olabilir.
Cengiz Kurtoğlu'ndan bir şarkı açın da dinleyelim.
Abi. Mavi.
<clears throat>
Mavi.
Yarın yok mu şey? Yarın yok ki program.
Yarın cumartesi giydim fes.
Oo, içtik bile bir demlik içtik.
Ha, yarın şey mi?
De yine içeriz.
Yarın çarşamba değil mi acaba?
Sara kim? Sara sana istek atıyor.
Bu hangi renk? Evet bu.
Kaşlarını anlamadım ki canım.
Yaptınız mı o da yapar.
Kaşlarını eğdirir misin açan mı? Kaşlarını eğdirin.
Hep birlikte yat.
Tam bundan sonra açalım.
Elazığ'da deprem olmuş acaba.
Oynama.
Çağla çizmedin onu. Şu anda beline var tabii.
Sizdeki şey yok ya. Oo.
Kokumu kokumu defeli gelirim bak.
O ne? Beline.
Bir de soda alın bari ya.
Ha.
Çıkın ya hepiniz çıkın.
Kimde para var da şurada alacağız abi. Bir onu alın, bir bunu alın.
Tövbe yarabbim.
Sen bilmiyorsun. Neyi canı anlamadım ki.
Havan oradan 1000 lira istesem olacak mı?
Neyi?
Limonlu.
Üş. Hava çekiyor yine kafayı. Anam.
Ne oldu? Gitmez mi?
Araba durdu da gözükmüyor araba.
Ahmet amcamız bu ya.
Araba yok mu evlerinde?
Anlayacağım. Anlayacağım. Bu hangi renk?
Gözükmüyor mu ahşaplı araba?
Yok.
Evet bu pembe. Bu pembe, bu sarı.
Ben kapıda olunca bakamadım ki. Çocuklar
Çaya.
Ama açık.
Ya Abdullah gelse içeri gelir buraya.
Şey, neydi onun adı?
Samet.
Şu balkon yanar mıydı?
Bu.
Yanıyor.
Demek ki eve biri gelmiş.
Anne bak.
Bunlar göstermiyor.
Bu var.
Acaba niye ayakta bekleyin?
Bunu kapatın. Bir bakayım.
Bana gönder.
Niye gönderdi?
Buraya yeni konuya geçtim.
Ya kız yağmur.
Bana resim atacak.
Valla bir şeyler gelmiş.
He?
Kediyle benim kardeşle beraber düşmüş. Kedi ayağına takılmış.
Bir şeyler gelmiştir.
Neymiş?
Dalmış. Ben.
Aa, değişik bir şeymiş bu.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Kim o?